Minik minik çocuklar turşu kuracaklar. Minik minik çocuklar turşu kuracaklar. Bismillah diyerek turşu kuracaklar. Bismillah diyerek turşu kuracaklar. Çocuklar sabrederek turşuyu gözlediler. Çocuklar sabrederek turşuyu gözlediler. Olgunlaşınca turşu birlikte yediler. Olgunlaşınca turşu birlikte yediler. Allah sabredenleri çok çok seviyor. Allah sabredenleri çok çok seviyor. Sabrın sonunda bakın turşumuz oluyor. Sabrın sonunda bakın turşumuz oluyor.